Zencefilin faydaları nelerdir? Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Bilgileri. Kiminin asla vazgeçemediği, evinden eksik etmediği, kiminin ise kokusu ve görüntüsünden dolayı hep mesafeli durduğu, son yıllarda basit bir karın ağrısından tutun, gebelikte mide bulantılarına kadar kullanılan en doğal ilaç haline gelen zencefili, Medical Park Kocaeli Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Gamze Kalelioğlu anlatıyor. Zencefilin sindirim sistemi ve mideye faydaları. Zencefilin yüzde kırk oranında hazımsızlığa ve mide şişkinliklerine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Zencefil mide ağrısına ve bulantısına karşı etkilidir. Ayrıca mide ve bağırsaklardaki gazı söktürür. İshali önler ve bağırsak bozukluklarını giderir. Hamilelik, hareket, taşıt tutması, deniz tutması hastalığı ve kemoterapiden kaynaklanan mide bulantısı ve kusmaya iyi geldiği gözlemlenmiştir. Bağırsaklardaki düz kasları rahatlatıp yiyeceklerin bağırsaklar boyunca hareket etmesini sağlayarak kabızlığı önlemektedir. bin dokuz yüz seksenden beri zencefilin ülser ve reflüyü rahatlatıcı etkisi olduğu savunulmaktadır. Vücut ısısını artırarak vücutta bulunan toksinlerin atılmasına yardımcı olmaktadır. Zencefilin kalbi ve solunum yollarına faydaları. Düzenli zencefil kullanımı ile inme ve kalp krizi oranını azaltıcı etki görülmektedir. L D L kolesterol düşürücü özelliği vardır. Zencefil yağının nefes darlığına da olumlu etkileri olduğu bilinmektedir. Enfeksiyonlara karşı zencefil. Bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı tepkileri hızlandırmaya yardımcı olur. Zencefilin mantar enfeksiyonlara karşı en etkili bitki olduğu kanıtlanmıştır. Antiseptik etkisi sayesinde mide ve bağırsak enfeksiyonlarına, hatta gıda zehirlenmelerine karşı da etkilidir. Zencefilin ağrı kesici özelliği. Sinir uçlarındaki çeşitli uyarı alabilen özelleşmiş hücrelere etki ederek ağrı kesici özelliği olduğu belirtilmiştir. Doğrudan ağrıyı kesici ve ağrıya neden olan iltihaplanmaları hafiflettiği gözlemlenmiştir. Adet sancısına iyi geldiği gibi adet kramplarında etkilidir. Artrit eklem yangısı üzerinde olumlu etkileri olduğu, yapılan araştırmalarda ayakta diz ağrısını azalttığı ve osteoartritte etkili olduğu gözlemlenmiştir. Zencefilin kansere karşı etkisi. Minnesota Üniversitesi'ndeki araştırmalar sonucu kolon kanseri üzerinde hücrelerin büyümesini geciktirmesi sonucunda etkileri gözlemlenmiştir. Yumurtalık kanserinde de etkili olduğu bilinmektedir. Günlük tüketim miktarı bin miligram veya bir iki damla kullanılan zencefil yağı.
Zencefilin tüketimine dikkat. Zencefilin yararlarının yanında tabii ki fazla kullanılması sonucu zararları da bulunmaktadır. Keskin kokusu sayesinde mide ekşimelerine neden olmaktadır. Ritim bozukluğu, deri döküntüsü ve depresif etki yaratmaktadır. Zencefilin kan sulandırma özelliğinden dolayı cerrahi operasyon öncesi tüketimi durdurulmalıdır. Zencefilin iki yaşından küçüklere verilmemesi önerilmektedir. Eğer çocuklar için kullanılacaksa önerilen dozun üçte biri kullanılmalıdır. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte tüketilmemelidir. Sarımsak, soğan gibi zencefilin kan pıhtılaşmasını önleyici etkileri de araştırmalar sonucu gözlemlenmiştir. Hamilelikte tüketim miktarına dikkat edilmelidir. Fazla kullanılan zencefil hamilelikte düşüğe sebep olabilir. Hamile ve emzikli kadınlarda hekim önerisi ve kontrolü altında tüketilmesi önerilmektedir. Günlük kullanılması gereken dozu bir iki gram olarak belirtilmiştir.